Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlerle Dativ yani ismin -e hali konusunu işleyeceğiz. Şimdi tabi arkadaşlar video çekerken ve bunu yayınladıktan sonra sanki çok kolaymış gibi hemen slide hazırla, hemen videosunu çek değil tabi. Şimdi size biraz bunu söylemek istiyorum. Bu videoyu belki de 4. 5. çekişim. Çünkü en az hatayla çekmeye çalışıyorum. Yine de buna rağmen bazen bazı videolarda hatalarım olabiliyor. Söz hatalarımı bile düzeltmek için baştan baştan çektiğim zamanlar oluyor. Dativ konusu da onlardan biri. Size en iyi şekilde anlatmak için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım Dativ konusunu. İnşallah bu sefer bu konunun sonunu getireceğiz. Şimdi arkadaşlar, Dativ ismin -e halidir. Biz şimdiye kadar yalın hal, i halini gördük. Yalın hali, i halini gördük ve şimdi e halini göreceğiz. İlk başta Almanca'ya başlarken hep örneklerimiz yalın haldeydi. Yani nominativdeydi. Derslerimiz ilerledi, sonra akuzatif gördük. Şimdi ise A1'in sonlarına doğru gelirken Dativ konusunu işleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, isimler sözlüklerde yalın halde bulunur. Aynı zamanda özne konumunda olan isimler de yalın haldedir. Şimdi sözlüklerde isimler yalın halde olur. Ve bir ismi yalın halden akuzatif denilen i haline çevirirken artikel değişikliği yaparız. Ancak sadece der artikel değişir, den'e dönüşür. Diğer artikeller aynı kalır. Der Bahnhof istasyon, den Bahnhof istasyonu. Das Zentrum merkez, das Zentrum merkezi. Die Bank, banka, die Bank, bankayı. Die Stühle sandalyeler, die Stühle sandalyeler. Biz daha önce akuzatif konusunu işlemiştik. Ve o konuyu işlerken şunu söyledik. Artikel değişmeyen isimlerin nominativ mi yoksa akuzatif mi olduğunu cümle içerisinde nasıl anlarız? Arkadaşlar, akuzatif, nominativ denilen isimler, nominativ olan isimler özne konumundadır. Akuzatif olan isimler ise nesne konumundadır. Eğer özneyi tespit ederseniz doğal olarak nominatifi tespit etmiş olursunuz. Şimdi bakın.
Akuzatifi biz daha önce işlemiştik. Şimdi ise esas konumuz olan dative geçelim. Bir nominativ haldeki bir ismi dativ haline çevirmek için yine artikel değişikliği olur. Bu kez der ve das artikelleri her ikisi dem'e, die artikeli der'e, çoğul die artikeli de den'e dönüşür. İsim de sonuna n takısını alır. Eğer ismin zaten çoğulunda n takısı varsa o zaman n takısı olmaz. Sadece artikel den'e dönüşür. Bakın tekrar ediyorum. Nominativ bir ismi dative çevirirken artikel değişikliği olur yine. Der ve das artikellerin her ikisi de dem'e dönüşür. Die artikeli der'e dönüşür. Çoğul die artikeli de den'e dönüşür. İsim de sonra n takısını alır. İstasyon, istasyona. Merkez, merkeze. Banka, bankaya. Sandalyeler, sandalyelere. Tabi arkadaşlar burada istasyona, merkeze, bankaya derken burada bir gidiş geliş söz konusu değildir. Gidiş geliş söz konusu olduğunda bunların önünde bir de edat kullanılır. Aslında size şimdi Türkçe çevirileri biraz saçma gelebilir. Bu kelimeleri bilinçli seçtim ben. Niye? Bir önceki konumuzda, kelime öğrenimimizde gördüğümüz kelimeler. Aklınızda biraz daha kalıcı olsun diye, farklı kelimeler görün diye aslında bu kelimeler seçtim. Bu kelimeler aslında dativ halde olduğunda, bir edatla kullanıldığında daha anlamlı hale gelecek. Ve bundan sonra gördüğümüz konular, birkaç konu hep dativle ilgili olacak. Örnek cümlelerimiz olacak o konularla. O zamanlarda çok daha iyi pekiştireceksiniz. Şimdi devam edelim. Bakın, belirli artikelleri gördük. Biz belirli artikellerin değişimini gördük. Belirli artikeldeki değişimin aynısı belirsiz artikellerde de olur. Bakın, der artikeli den'e dönüşürdü. Bahnhof'un artikeli der olduğu için eğer önünde belirsiz artikel varsa o da einen'e dönüşür. Buradaki en takısı den. Den geliyor. Yani belirli artikel den'e dönüşüyor ya, oradaki den'in en'i bunun da sonuna geliyor. Belirli artikeldeki dem'in em'i de bu ikisinin sonuna geliyor. Bakın, der artikeli ve das artikeli dativde dem'e dönüşüyordu. Oradaki em takısı bu ikisinin sonuna geliyor. Die artikeli dativdeki die artikeli de der'e dönüşüyordu. Oradaki er takısı da bunun sonuna geliyor. Ein Bahnhof bir istasyon, einen Bahnhof bir istasyonu, einem Bahnhof bir istasyonu. Ein Zentrum bir merkez, ein Zentrum bir merkezi, einem Zentrum bir merkezi. Eine Bank bir bank, bir banka, eine Bank bir bankayı, einer Bank bir bankaya. Bakın burada şunu belirleyelim. Şimdi bakın, das artikeli akuzatifde değişmediği için burada da değişmiyor. Akuzatifde de aynı değişmiyor. Artikel yerine kullanılan başka bir kelime, artikel gibi kullanılan başka bir kelime de olsa o da değişmezdi. Çünkü bunun belirli artikeli das. Das değişmediği için önünde artikel gibi kullanılan hiçbir kelime değişmez.
Eine Bank, die de artikel die normalde değişmez, akuzatifde bu da değişmiyor. Ve dativde ise der'e dönüşüyordu. Oradaki er takısı bunun sonuna geliyor. Burada sadece takılar aynı şekilde geliyor. Bakın çoğulda aynı kullanılmadığı için burada çoğul kelime o yüzden yoktur. Devam edelim. Özür diliyorum. İki tane geçtim. Şimdi başlayalım. Olumsuz artikeli. Arkadaşlar olumsuz artikelde de aynı değişiklik olur. Bakın artikel der'di. Bahnhof'un artikeli der'di. Den'e dönüşürdü akuzatifde. Oradaki en takısı bunun da sonuna geldi. Der artikeli dativde dem'e dönüşürdü. Oradaki em takısı bunun da sonuna geldi. Geçelim das artikeline. Das artikeli akuzatifde değişmezdi. Olumsuz artikelde değişmez. Das artikeli dativde dem'e dönüşürdü. Em takısı kein'in sonuna gelir. Keinem olur. Şimdi die artikeli akuzatifde değişmezdi. Olumsuz artikelde değişmez. Ve dativde die artikeli der'e dönüşürdü. Oradaki er takısı bunun da sonuna gelir. Çoğul die artikeli akuzatifde değişmezdi. O yüzden bu da değişmemiş. Dativde en takısı gelirdi sonuna, isim de sonuna n takısı alırdı. Bakın yine en takısı geldi. İsim de sonuna n aldı. Yani artikel yerine kullanılan kelimelerde aynı takılar gelir. Kein Bahnhof, keinen Bahnhof, keinem Bahnhof, kein Zentrum, kein Zentrum, keinem Zentrum, keine Bank, keine Bank, keiner Bank, keine Stühle, keine Stühle, keine Stühle. Şimdi arkadaşlar mülkiyet sıfatları var. Mein, dein görmüştük biz bunu. Mein, dein de artikel gibi kullanıldığı için onlarda da aynı değişiklik olur. Bunu aklınızda tutun. Şimdi örneklerimize geçelim. Ich helfe meiner Mutter. Ben anneme yardım ediyorum. Bakın burada dativ haldedir. Ich helfe meiner Mutter. Anneme yardım ediyorum. Biraz Türkçedeki birçok fiil Türkçedeki gibi e halindedir. Ama bazı fiiller e halinde gibi gelmeyebilir. Yani Türkçe e halindeymiş gibi gelmeyebilir. Ama Almanca'da e halinde kullanılır. Tabi biz derslerimiz ilerledikçe size akuzatif ile kullanılan fiilleri, datif ile kullanılan fiilleri de ayrıyeten vereceğiz. Ich helfe meiner Mutter, anneme yardım ediyorum. Burada meiner dativ halidir. Die der'e dönüşür. O yüzden er takısı gelmiştir sonuna. Helfen dativ ile kullanılan bir fiildir zaten. Gehört dieses Haus deinem Onkel? Bu ev senin amcana mı aittir? Bakın soru cümlesi. Gehört dieses Haus deinem Onkel? Bu ev senin amcana mı aittir? Senin amcana, bakın mülkiyet sıfatı kullandık. Yine aynı değişikliği aldı. Der artikeli dem'e dönüştüğü için buradaki em takısı bunun sonuna geldi. Buradaki yapıyı biz görmedik, göreceğiz. Dieses Haus ama tahmin edebiliyorsunuzdur.
Das Auto gehört der Frau. Araba kadına aittir. Arkadaşlar burada helfen, gehören fiilleri var. Helfen ve gehören. Bu fiiller dativle kullanılır. Ancak şunu tekrar edeyim bakın. Biz bundan sonra göreceğimiz birkaç videoyu hep dativ üzerine göreceğiz. Ve dativ böylelikle pekiştireceksiniz. Örnek cümleleri o zamanlar daha çok göreceğiz. Ve dativi daha iyi anlayacaksınız. Aynı zamanda dativ edatlarla mesela kullanıldığında daha bir anlam kazanır. Daha anlamlı olur. O yüzden aslında dativ önemlidir ve dativin önemi edatlarla birlikte aslında ortaya çıkar.